Kür Şad'ın Kahramanlığı, Türk'ün özgürlüğe susamış tarihi, tarih kahramanların zaferleri ve fedakârlıklarıyla doludur. Türk milletinin tarih sahnesindeki en destansı olaylarından biri de Kür Şad ve kırk yiğidinin Çin sarayına yaptığı unutulmaz baskındır. Bugün bu kahramanlığı bilmeyen gençlerimiz, Kür Şad'ın özgürlük uğruna canını ortaya koyan cesaretini tanıdıkça belki de içlerindeki sönmüş kıvılcımları yeniden alevlendirecekler. Zulme boyun eğmeyen bir halk. Türkler milattan önce iki yüz yirmi yılında Teoman Yabgu'nun kurduğu Büyük Türk Hakanlığı'yla dünya tarihinin en köklü milletlerinden biri olarak Asya'nın efendisi olmuştu. Ancak milattan sonra altı yüz otuz dört yılında Türk illerinde karanlık bir dönem yaşanıyordu. Büyük Türk Hakanlığı, Göktürk Hanedanı'nın zayıf liderlerinin yanlış kararları ve Çin İmparatorluğu'nun sinsi entrikaları yüzünden büyük bir buhrana sürüklenmişti. Göktürk Kağan'ı Çuluk, bir Çin prensesi olan İçing Hatun tarafından zehirlenerek öldürülmüş, onun ardından tahta geçen kardeşi Kara Kağan da güçsüz bir lider olarak Çin'in oyunlarına düşmüştü. Çinliler, Türk topraklarını işgal etmiş, binlerce Türk'ü esir almıştı. Ülkenin dört bir yanında açlık, kıtlık ve zulüm kol geziyordu. Türkler, bir zamanlar yönettikleri topraklarda şimdi Çinlilerin boyunduruğu altında eziliyordu. Ancak her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Türkler için o sabahı getirecek kişi Kürşat'tı. Kürşad'ın isyanı bir milletin onuru için. Kürşad, Çuluk Kağan'ın küçük oğlu ve Kara Kağan'ın yeğeniydi. Babasının ölümüne, milletinin zillet içinde yaşamasına tanıklık eden bu genç Türk prensi, Çin esaretine son vermek için kolları sıvadı. Kırk yiğit arkadaşıyla birlikte kurduğu İhtilal Komitesi, Türk milletini bu esaretten kurtaracak bir plan hazırladı. Ancak bu ihtilalin başında yer almak, Kürşad için şahsi bir iktidar mücadelesi değil, milletinin özgürlüğü uğruna yapılan kutsal bir vazifeydi. Kürşad ve kırk yiğidi, o dönemde Çin'i yöneten Tang Hanedanı'nın imparatoru Li Şihmin'i kaçırmayı planladılar. Amaçları, imparatoru esir alıp Türk illerine kaçırmak, böylece Çin sarayında esir tutulan Türk ileri gelenlerini ve tüm Türk topraklarını bu imparator ile değiştirmekti. Böylece binlerce Türk, Çin'in pençesinden kurtulacak ve bağımsızlık meşalesi yeniden yanacaktı. Fırtınalı gecede hayata geçen cesur plan, kaderin cilvesi, o gece büyük bir fırtına patlak verdi. İmparator Li Şihmin her gece olduğu gibi şehri dolaşmaya çıkmadı. Kürşad'ın cesur yüreği planın sızdırılacağı korkusuyla beklemeyi reddetti. Kararını verdi. İmparatorun çıkmasını beklemek yerine kırk yiğidiyle birlikte Çin İmparatorluk Sarayı'nı basacaklardı.
O gece kırk Türk, Çin'in en kalabalık muhafız ordularına karşı kılıç salladı. Çin sarayı kan gölüne döndü. Fakat Çinlilerin bitmek tükenmek bilmeyen askerleri karşısında imparatoru ele geçirme fırsatı bulamadılar. Kürşat bu sefer sarayın has ahırını basarak at ele geçirmeye karar verdi. Atlarına atladıkları gibi başkent Çang'an'ın dar sokaklarından Vey Irmağı kıyılarına kadar kaçmayı başardılar. Ancak peşlerine düşen koca bir Çin ordusu vardı. Özgürlüğe koşan son nefes. Irmak kıyısında Kürşat ve otuz dokuz yiğidi kılıçlarını sonuna kadar savurdular. Okları, kılıçları kırılana kadar savaştılar. Her biri Vey Irmağı'nın kıyısında toprağa düşerken bir milletin özgürlük hayali için can veriyordu. En son Kürşat, kanlar içinde yere düşerken gözlerini kapatmadan önce atalarının şanlı isimlerini haykırdı. Teoman, Oğuzhan, Bumin, İstemi Kağan. Kürşat ve kırk yiğidi o gece özgürlüğü tam anlamıyla kazanamadılar. Ancak onların cesareti Türk illerinde yeni bir bağımsızlık ateşi yaktı. Çin boyunduruğu altındaki Türkler, Kürşad'ın kahramanlığını dilden dile anlattılar. Çocuklar bu kahramanlık destanıyla büyüdü ve hepsi birer Kürşad olmak için ant içti. Türk topraklarında yeni Kürşatlar, yeni başbuğlar yetişti. Kürşatlar bitmez, kaybederken kazanmak. Kürşad'ın hikayesi bizlere kaybederken bile nasıl kazanılacağını gösterir. Zira bir milletin onuru yiğit evlatlarının cesaretiyle korunur. Bugün bizler Kürşad'ın kahramanlığından bir haber büyüyoruz. Gençlerimiz bir zamanlar bütün Asya'ya hükmeden atalarının destanlarını bilmeden yetişiyorlar. Oysa tarihini bilmeyen milletler başka milletlerin esaretine boyun eğmek zorunda kalır. Ey Türk gençliği! Kürşad ve kırk yiğidinin cesaretini, onların millet sevgisini öğrenin. Kürşatların tükenmediği bir tarih ancak sizlerin çabalarıyla yeniden hayat bulabilir. Unutmayın, geçmişine sahip çıkmayan bir millet, geleceğini de kaybeder. Tarihimize sahip çıkalım, Kürşad'ı, Oğuz Kağan'ı, Bilge Kağan'ı tanıyalım ve onları yeni nesillere anlatalım. Çünkü geleceğin Kürşatları, geçmişin kahramanlık destanlarını bilerek yetişenler arasından çıkacaktır. Selam ve duayla, Salih Bilgin.